Bodrum'da önceki gece meydana gelen olayda birbirlerine bıçakla saldıran grubun görüntüleri güvenlik kamerasınca saniye saniye kaydedildi. Bodrum Cevat Şakir mahallesinde yaşanan kavga, Gümbet Pazar Yeri civarında alkol alan iki grup arasında çıktı. Nedeni bilinmeyen tartışma bir süre sonra kavgaya dönüşürken, çevredeki bir marketin önünde kavgaya tutuşan şahıslardan Menderes B. bölgede bulunan bir markete girdi. MARKET içinde saklanan Menderes B., markete gelen diğer grubun bıçakla saldırısına uğradı. MARKET içinde devam eden ve alkollü oldukları tespit edilen şahısların birbirlerini bıçaklama anları ise iş yerinin güvenlik kamerasınca saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde 4 kişilik grubun sopalar ve bıçaklarla birbirlerine saldırması ve MARKET raflarının dağılması görülürken araya giren MARKET sahibi vatandaşların yardımıyla güçlükle ayrılan taraflardan Menderes B. bir süre sonra kanlar içinde yere yığılıyor. Karın altına, kalçasına ve eline aldığı bıçak darbeleriyle yere yığılan yaralıya ilk müdahaleyi kavgaya karışan amcası Barış B. yaptı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen çok sayıda polis kavgaya karışan şahısları gözaltına alırken ağır şekilde yaralanan Menderes B ise 112 ilk yardım ekiplerince Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Menderes B'nin tedavisine yoğun bakımda devam edildiği öğrenilirken kavgaya karıştıkları tespit edilen ve 18 yaşından küçük oldukları öğrenilen LD ve İK yüz ve bacak bölgelerinden aldıkları bıçak yarası nedeniyle tedavi gördükten sonra İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olay yerinde incelemelerde bulunan polis ekipleri suçta kullanılan 2 adet bıçağa el koyarken yaşanan olayın ardından ifade işlemleri tamamlanan Barış B, LD ve İK kasten adam yaralama suçlamasıyla adliyeye sevk edildiği öğrenildi.